Her yere Güzel. Burada daha güzel çalıyor. Tepe bıraktığın zaman. Güzel. Yayından sonra yazarım. Abi seni çok seviyorum. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Abi çok iyi bir beat diyor. Güzel bir beat. Gerçekten güzel. Abi senin fotoğrafını telefonun kilit ekranı yaptım. Niye lan? Sapık mısın oğlum sen? Ses sistemin çok güzelmiş. Hayırlı olsun. Var ol. Yeni aldık. Patladı öbürü. <clears throat> Bana mı yazarsın abi diyor. De de ne zaman? Coşkun Aydoğmuş'u tanıyorum. Bir yerden çıkaracağım. Coşkun Aydoğmuş. Sorularınıza yanıt vereceğim. Yazın arkadaşlar, vereyim. Beat Kerostel'in, evet. Bu saç çok iyi olmuş abi. Değil mi? Nice. Ay ben seni çok seviyorum ya. Öldüm. Ya abi gece karanlığı 2. Ya bu ekran görüntüsü alıyorum seni şu an. Al. Al yani. Kral senin fanını açtım, süper oldu diyor. Hep açıyor fan diyorsunuz, fake fake götürüyorsunuz onu bunu oradan buradan. Sonra biz cort diyoruz. İşte göstermeyeyim ya, direkt söyleyeyim. PUBG var, PUBG Lite var, Mobil var, var var bir şeyler var. Sniper var, Hitman var. Neydi onun adı? Neydi lan? Far Cry, aynen Far Cry'ı deliksiz oynuyorum. Öyle. Abi kolumdaki ben şöyle gizli gizli bir sigara yaksam, söyledim, yakmayacağım, özür dilerim. Heh. Devam edelim. Kerostel'le ne zaman tanıştınız? 2018. Lanet olsun o güne. <laughs> Light oynayak baba diyor. Girersem oynarız. Benim yerim yorumumu doku kardeş, seni çok seviyorum seni. Var ol. Ben de seni severim. Yani severim, emin ol. Kaan abi yazacak mısın? Ne yazacağım mı kardeş? Yak reis diyor. Coşkun Aydoğmuş'la bir rapim vardı o da Sivaslı. Olabilir. Seninle büyüdük biz ya. Gık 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 gık. Güzel. Akrep yengeç. Scorpion yengeç. Verse de. Kaçırdım, şuradan okuyayım mesajı. Verse de hızlanma istediğin gibi mi? İlerlerine bakamadım. Bakmışsam bile şu an çıkartamadım demek istediğini. Seni görmeye geleceğim abi Sivas'a. Gel, gel, gelin. Beni görmeye gelin. Zaten herhalde 11 Mayıs'ta mı ne kalkıyormuş değil mi şeyler? Arkadaşlar. Allah aşkına yayından sonra yaz abi. Şarkı mı? Terapi 2 gelir mi? Gelmez. Bu seriyi çıkartmayı düşünmüyoruz. Abi kümmette misin? Kümmetteyim. Senden bir şey isteyeceğim. Benden ne isteyebilirsin? İste bakalım. Şey var. 3 var. New Dawn var. Öbürü neydi o? Survival bir oyun vardı ya. Yok. Far Cry. Primal var. Güzel bir bağışa istediği şarkıyı oku diyor. İstediği şarkıyı oku. Vallahi ben dün dedim. Biraz attılar dün, bir şeyler yaptılar. Bugün de söylüyorum. Elimden geleni yapacağım. Dün güzel yayınım. Adımı söyleyeceğim, okur musun? V D C. CS adamdır. Ha, CSGO da var. Aynen. O da yüklü de oynamıyorum ben. Botum CSGO'da. Daha seviye 1. Bir kere girdim zaten. Bana indirdiler. Şerefsizler. Özkangil. Oynamadık hiç. Ona mı yanayım? Oynayamadığıma mı yanayım? Minecraft kesinlikle hayır. Öyle şeyler, oyunlar sevmem. Zaten nasıl patladı o, ben onu hayret ettim yani. Nasıl öyle bir tutuldu, ismi duyuldu, sevildi. Hiç çok hayret ettim o oyuna. Aleykümselam Afyon'dan. Kaan abi de ETS oynuyor musun? Oynamıyorum.
Aleykümselam. Bizi duyuyor mu? Yine yoksun ortalarda, yoksa uyuyor mu? Gidip yine birilerine uyuyor mu? Abi Fire, Fire, Fire oynadım bu oyunu. Minecraft sarıyor küçükleri. O zaman <laughs> seni de sarar. <laughs> Güzeldi, kabul et. Kabul et. Kabul ettim, yaz oraya. Samsun'dan selamlar. Evet. PES'ten PES. Manyak oynarım, bilgisayardan oynamam ama tabii ki. Çarşambaya geldim mi hiç? Çarşambaya gelmedim. Cuma pazarındayım ben. Kabul ettim. Yapacak bir şey yok. Evet. Abi bir şey soracağım. Sor kardeşim. Sor. Zaten hep sen soruyorsun bu şeyleri. FIFA mı PES mi? PES. Marjinal ezberledim kral. Ne güzel. Bir gün konserimiz olursa söyleriz beraber. Hazırda kaç parçam var? Kayda değer şu an ya taş çatlasın 2 tane. Kral ben de sorayım. Sorun yani buradan ben de bu stil çok yakışmış kardeş vallahi var ol. Eksik olma kardeş, ben de farkındayım, bu sevdim bu stili. Ananı ah. <laughs> Böyle bir insan kendine nazar değdirir mi? Değdirir mi? Çok acıdı kolum. Ay eskiden ne dinlerdim seni. Şimdi de dinle. Yine yapıyorum. Yeni şarkı yapıyorum yani. Yeniden başladım Türkçe rap hem de. Seversiniz. Yok gelecek mi? Gelmeyecek. O ne oldu orada diyor. Kolumu çaktım bilgisayar masasına. Kaan abi arabesk rap'i kime yapıyordun merak ediyorum. Sana. Bütün şarkılarım sana. Çıkar zaten en başta. Aha nazardan olabilir diyor. Olabilir. Gece yatarken şu sözü de yazayım dediğin oldu mu hiç? Yani yarım bıraktığım mı? Ne nasıl yani? Bakacağım YouTube eskilerden de dinleyelim. Destek elden gitmesin. Bırakmayın ama desteği elden. Benim nazarım vallahi. Yedin değil mi gözünde? Yedin değil mi? Eskisi kadar tutulmuyorsun artık. Olur kardeş. Ama şöyle bir şey var. Bizim yerimize gelmeye çalışanlar da hala var. Yani. Reis doğru mu? Ne doğru mu? Yataktan kalkıp söz yazdığım var. Ha, evet. O saniyelerde de var. Bozdum bütün şeyimi.
Niye öyle yaptın?
Girme, Elif girmesin diye. Güzel kapat. Abi sığ sora bir selam. Sığ sor ne lan? Onu anlamadım, sığ sor.
Vallahi ben karışmam. Beni bağlamaz. Kanlı gelinlik ulan ne dinlerdim ya. Bu şarkının sözünü en fazla ne kadar sürede yazdın? Diyorum ya maksimum 1,5 saat. Neyse yakmayayım. Yakayım mı yakmayayım? Yakayım mı yakmayayım? Yakayım mı yakmayayım? Şöyle gizli gizli yapayım. Kapatır mısın? Bak ne konuşmuştuk? Kapat kapıyı. Yak gelsin abi diyor. Kapat. Yaptığın featleri paylaşıyor musun? Ücretini alarak paylaşıyorum. Şöyle. Dislerim falan efsaneydi diyor. Sivas'taki sevenlerinle görüşüyor musun? Bariyer yıkıp geliyorlar. <laughs> Çok yakışıklısın namusuma diyor. Var ol. Abi neden bana çok kızıyorsun diyor. Boş boş sorular sorana kızarım. Beni de oku Kaan artık. Okurum. Tamam Emre Öztürk yedin oğlum gözünle yeter. <laughs> Sana hatırlam kadar iyisi yoktu ya. Sakarya'dan selamlar. Aleyküm selam. Kızım aynı bana benziyor. Çok inatçı. Yayınlarda gelmeyin diyorum bak. Yanıma gelmeyin. Beni rahatsız etmeyin. Sürekli inatla sanki yayının saatini dakikasını bekliyor. Çok tatlısın. Teşekkür ederim. Var olun, eksik olmayın. Abi en iyi parçam bence Kirvem. Yalan oldu. Bugün de sahura kadar mı? Sahura kadar olmaz da yaparız bir şeyler ya. Eskiler iyiydi be diyor. Bana kızma ama ben şarkı söylemeyi seviyorum diyor. Söyle kardeşim. O da Aslan Burcu'dur o zaman. Yok. Terazi. Senin burcun en iğrenç burcu burç zaten. Şöyle bir çekeyim, kusura bakmayın. Ya Instagram'da böyle değil. Görünüşe göre TikTok'a feci kafa attın. Kral helal olsun sana. Keşfetlerde geziyorsun artık. Attıklarım düşüyor keşfete. Bir video atayım mı? Buradan o zaman oylama yapalım. Niye böyle geldim yan yan baktım şöyle? Anlamadım. Oylama demeyelim de en çok yorum alan şarkıyı parantez içerisinde bağırmadığım, arabesk rap olmayan, maksimum melankol, romantik, duygusal olan parçayı, en çok yorum gelen parçayı TikTok çekeceğim. İstenilen. Bu yayından sonra. Parantezi unutmayın. Arabesk rap olmayan, bağırmadığım, duygusal, normal kendi sesimle söylediğim, çok çok eski olmayan profesyonel. Ne kaldı? Bakalım 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane gördüğüm, en çok gördüğüm marjinali daha dün yaptık, onu geç. Tenha'yı yaptık. Dilek'ten 2 tane gördüm.
Ay ışığımı çok biliyordum. Ay ışığımı hatırlamıyorum. Nasıl bir parça? Cefa. Cefa hangi cefa? Cefa 1'i yaptım burada. 2 yapmadım. Ay ışığım. Ay ışığımı çok dediler cefa. Hancı olabilir, severim. Parçayı çok severim. Gerçekten severim. Çamur. Caddeler. Dilek. Dilek çok geldi bak. Hancı oldu. Şırınga 6. Hayaller iptal 1. Hancı çok oldu. Hancı gene geldi. Dilek'le Hancı yarışıyor. Hancı ne kadar çok seviyormuşsunuz. Ben de çok severim o parçayı. Gerçekten çok severim. Yok geldi. Dilek Hancı bayağı gidiyor. Avcım. Hayaller iptal. Dilek, Dilek, Avcım. Avcım da gelmeye başladı Hancı. Avcıma buradan da şey yeriz. Telif yeriz kesin kesin. Hancı. Avcım, Hancı, Dilek. Avcım, Hancı, Dilek arasında gidiyor. Dilek ama ben yazanlara bakmıyorum. Acaba aynı kişi mi yazıyor? O var bir de. Gönlüm Hancı'dan yana. Hafif dumanlı mosmor gözleri. Hayaller iptal. Dünya ve kirvem avcım. Evet, aynı kişi kral diyor. O zaman ben seçerim. Tamam tamam, bu konuyu kapatalım yoksa durmayacak bu yorumlar. Bu arada hiç böyle bugün hediye atan falan yok. Hiç olmuyor böyle şeyler. İlla ağzımızla isteyelim mi? Bir daha keşfete düştükten sonra açacağım yayın. Olsun. Bugün de iyi. Abi senin yaptığın şarkıların hepsi güzel diyor. Dilek yaka yap abi en sağlam. Sigara sıkıntı mı burada? Öyleymiş. Editörler kızıyormuş. Editör abilerimiz, ablalarımız. Paylaştıklarının hepsi keşfette kral biliyorum. Video atıp yayına geçmek daha güzel oluyor. <clears throat> Reis bundan sonra videolar senin sesinle diyor. İnşallah yaptıkların emeklerin boş.